Ve şimdi arkadaşlar var onu YouTube'da. Ve şimdi 10 avını tamamen bitiyor. Şu an çılgın 15'teyiz, ciddiyim. Ve de maksimum çılgın 16. Şimdi eğer bu maçı da bir şekilde zar zor kazanırsak maksimuma ulaşacağız.
Maksimum. Oğlum o değil de canı 200 bin 300 bin falan artıyor. Hatta 400 bin mi artmış? Sanki 340 binde. 380 bin olmuş canı bak.
<laughs> Öldürmemiz imkansızlaşıyor demiştim.
Ağzına. Tamam siz halledersiniz.
Sakin ol. Şu şekil.
Bak o kırılmayan duvar kanka.
He evet, bu arada mermim gelişmedi ki.
İşte bak orada durun ki size dash atarsa çok uzağa gitmesin. Oraya sıkışsın. Bak ta uzağa gitti, gördün mü? Bak orada kaldı ama.
Okey o zaman. Hayır. Hayır ben. Ya bu arada bir de arkadaşlar fark ettim. <clears throat> Size sol üst köşede şöyle yazıyor. Zorlu çılgın X V. Bu ne? Demek X de demek 10 demek, V demek de 5 demek, yani şu an 15. Ve ki çılgın X ve I yazarsaydı değil mi?
Evet.
Ve de o sol üst köşe ha, ve de o
XX ne demek?
2 XX 22.
XX.
He. O zaman 20.
Kanka sağda dur, sağa bak, oraya doğru giderse bak şu an sıkıştırdık. Aynen orada aşağıda falan dur. Aynen çok iyi.
Okey.
Şu diğer adama da söyleyebilsek keşke. Şimdi ona doğru deşlerse gidecek anasını satayım. Sıkıştırmamız hiçbir işe yaramayacak. Bak deş attı, sana doğru geldi, gördün mü? Sıkıştı orada şu anda.
Evet.
Ama öldün. Ama o adam da ölecek şimdi. Umarım 6 saniye 5 saniye dayanır da ben gelirim.
Daha fazla kalkanı var. Ölmez ki.
Tam geldim.
Okey, güzel.
Ama boss deliye dönecek anasını satayım.
Evet.
Bir daha mı atacağım? Atayım.
Hiper şarjı ulti bas da atamazsın. Okey. Aldık bu arada.
Almadık almadık daha dur.
Ha.
Adam çok kötü oynuyor bu arada. Ukraynalı.
Ukrayna.
Sadece ismini Ukrayna bayrağı oldu işte.
Bir de Rusça kullanıyor işte harfleri.
Evet, o klavyesi Rusça veya böyle tuval olarak araçmak da olabilir.
Deliye dönecek, deliye dönecek. Sonra bu God mod açacak. İlahi mod açacak. Allah'a dönüşecek. Oğlum hızlı bu şekilde şey yapmamız lazım.
<laughs>
Yenilmez moda geçecek.
Hayır. İşte öldürmeye çalışıyorum işte. Okey, aldık bu arada.
Aldık aldık. 40 saniyemiz var.
Ne net. Alırız alırız.
Kaç sürekli yerinde durmuyor ki bu.
Yerinde durmuyor. Ya ben korkuyorum.
Aha duruyor işte. Yerinde duruyor şu anda.
Alır.
Tam 30 saniyede kesin aldık bu arada. Manyak mısın?
Yes! 16 max! Woohoo! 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 16. Şunu da açayım. Sonunda 16 yapmaya başardık. Woohoo! Saatlerdir uğraşıyoruz.
Hayda. Yarım saat olmuştur olmamıştır. Manyak mısın? Saatlerdir uğraşıyoruz diyorsun ya.
Bak.
Kime gösteriş yapıyorsun ya?
<laughs> Saatler diyorum. <laughs> Yarım saatte fazla değil mi?
Oğlum zaten 15 tane her maç 2 dakika sürse 15 çarpı 2'den 30 işte yarım saat.
Hı. Bu arada
Kaybetmedik ki hiç.
ya bu arada başka bu seviyeye kadar gelen olmadı. <clears throat> İçin zar zor bulunuyor bu arada fark ettiysen.
Yo oğlum altın adam gelmiş anasını satayım. Kolay ki. Neyse tamam hadi. 16. Bunu bitirirsek Oni avını bitirmiş oluruz. Tamam.
Ciddi misin? O ne onu tamamen bir de keşke bir ödülü olsaydı ya.
Ne gibi bir ödül istiyorsun kanks?
Böyle işte özel bir kostüm.
Oni Kenji'yi verelim mi?
Evet işte onun gibi.
Senin Oni Kenji'nin yok mu?
Evet.
Beleş verilmiş oğlum, nasıl yok?
Nasıl bir beleş verildi?
Beleş verildi tabi.
Benim de Kenji'm yok doğru.
He.
Kenji açınca herhalde o kostümü giyilir değil mi?
Yok bu oğlum. Beleş dediğim o samuray ne o? Etkinlikte birkaç sushi aşama veriyorlar. Belirli bir sayıda.
Hala hatırlamıyorum bu arada. Hesabımı iyi 2020'de atsam bile hatırlamıyorum.
Benim bu ikinci hesabım kanka. İshal Nüdo'ya hesabı bu. Sonradan İsmini değiştirdim.
İshal ciddi misin?
Hı?
İshal ne
Bu hesabın eski ismi İshal Nilo'ydu. Hani ilk ismi
Pis çocuk değil miydi?
benim hesabım diyorum ya.
He.
Benim hesabımın bu hesabın ilk ismi İshal Nilo'ydu. Çünkü bu ikinci hesabımdı benim. İlk hesabımın ismi neydi?
Savaşçı.
Hayır.
Ne?
Boklu Niloya. Bu da İshal Nilo'yaydı. İkinci hesabım.
Video hesabın ismini öyle bir şey koydu.
Niloya, Niloya.
Şimdi <laughs> Nilo'dan ne istedin ki? Nilo'nun <laughs> suçu neydi?
Fatma Gül'ün suçu ne Kaan?
O kim ki?
Ve şu anda bir soygun noktası ve bitti.
Çılgın X-Men hesapladı. Zorluk harikasınız mı?
<laughs> Zorluk harikasınız.
Tekrardan başa gelin harikasınız derken.
Bak, hazıra bas. Son boss'u zaten yendin. <laughs>
Nasıl? Yeah! Yes be! Zorluk harikasınız. Giremeyeceğiz mi bir daha?
Bir daha giremeyeceğiz.
Sıfırlana kadar mı?
Her gün sıfırlanıyor zaten.
Her hafta her gün değildir de.
Her gün değil, her iki günde birmiş.
O yüzden 2 gün sonra tekrar şey yapar. Tekrar o 16 yaparız.
Olabilir.
O bir dakika bedava 2.
Bana vermemiş lan, sana niye verdi?
Bilmiyorum ki.
Ha dur, bana da vermiş sanırım. Aynen vermiş. Ben de açıyorum.
Ne Melete kalk. Almak istiyorum. Almak istiyorum.
Almak istiyorsan hemen şuradan Kaan'cığım. İlk önce 67, sonra 67, sonra 67, sonra ücretsiz, ücresiz al.
<laughs>
Sonra 123, sonra bir daha 123, sonra ücretsiz. Sonra 224, sonra 224, sonra hiperşarj, sonra efsanevi, sonra 294, sonra 294, sonra ücresiz, ücresiz al. Bak bu da ücretsizmiş Kaan. Ücretsiz bir şekilde veriyorlarmış Melek Edgar'ı.
Ya <laughs> şaka yapayım. Melek kadar çok güzel kostüm ya.
Ugh, guess I have to be heroic.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Hemen bağırıyor hemen.